Biz de Bingöl'den Kocaeli'ye çevirelim kameralarımızı. Kocaeli'de Teknofest heyecanı sürüyor. Teknofest heyecanının son notlarını, son bilgileri haberci arkadaşımız Halit Yılmaz paylaşacak bizimle. Halit, sendeyiz.
Mustafa, aslında her yıl Teknofest heyecanı başladığında o heyecan görmeye değer. Burası adeta Gebze TÜBİTAK yerleşkesi adeta devasa bir sanayi sitesine dönmüş durumda. Ancak otomobillerse geleceğin otomobilleri, hem elektromobil hem hidromobil. İşte TÜBİTAK'ın her yıl elektromobil ve hidromobil alanında yapılan yarışlarıyla ilgili Gebze TÜBİTAK yerleşkesinde bir hareketlilik başlıyor. Yurt içinden ve yurt dışından uluslararası takımlarında lise takımları ve uluslararası üniversite takımları araçlarını hazırlıyorlar. Elektromobil ve hidromobil alanında yarışmak üzere bu alana geliyorlar. Takımlar minimum yedi sekizer kişiden oluşuyor. on beş yirmi kişilik takımlar var ve bu araçlar öğrencilerin tamamen kendilerinin dizaynından motoruna, yazılımından yürüyen aksamına kadar birçok aksamını da yerli olarak üretme zorunluluğu olan araçlar ve bu araçlar iki gün önce TÜBİTAK yerleşkesine gelmeye başladı. Takımlar kendilerine ayrılan standlarda yerlerini aldılar. Sonrasındaysa bu oluşturulan seyyar hangara girip bu hangarda da etiket almaya başlıyorlar. Peki nedir bu etiketler sorusunun cevabını etiketi almış takımlarla birlikte e, değerlendireceğiz. Hemen belirtelim, on altı etiket hidromobil alanında ve on dört teknik etiketse elektromobil alanında. Şimdi Sakarya'dan bir üniversite, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi. Hemen araca bakıyoruz. Bu araç hidromobil araç evet. Ve hidromobil araca bakıldığında üzerindeki etiketleri kameraman arkadaşım Yunus Yaman gösteriyor. Dinamik sürüş, mekanik, taşıt güvenliği, batarya paketleme, batarya yönetim sistemleri, elektronik diferansiyel ve birçok konu. En son etiketi takım kaptanı Halil İbrahim Arabacı yapıştırıyor. Teknik kontrolden geçmiştir. Artık bu araç yarışabilir. İşte yeşil etiketi arkadaşlarının alkışları arasında. Yine aynı üniversitenin bu kez elektromobil alanında, elektrikli araç yarışlarında da o aracın da hemen kapısında son yarışabilir etiketi. Onda da on dört alanda teknik kontrollerden geçti. Bütün teknik kontrol etiketlerini aldı. Şimdi de takım kaptanı Anıl Kemal Güven yeşil etiketi yapıştırıyor ve alkışlarla birlikte artık sahaya gidiyor. İşte dediğim gibi her yıl gençler kendi yapmış oldukları aracı aylar süren, aylar süren bir çalışma ve bu çalışmanın neticesinde araçlarını buraya getiriyorlar, teknik kontrollerden geçiriyorlar. Bir takımın toplamda üç kez bu hangara girme hakkı var. üç kez girdiğinde etiketleri tamamlayıp sonrasında da katılım şartlarındaki o yerlilik oranlarını da tam olarak Yerine getirmişlerse yarışma başlıyor ve o yarışların sonunda da verimlilik esasına dayalı minimum enerjiyle maksimum verimi üreten takım da şampiyon olmuş sayılıyor. Dediğim gibi iki gün daha burada devam edecek yarışlar. Bugün de teknik kontroller var. İşte bugün bir takım üstün başarı gösterdi. Çünkü dün sadece onlarca takım arasından bir araç sadece etiketlerini tamamlayabilmişti. İşte Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi öğrencileri de iki araçlarını geçirmenin bugün keyfini yaşıyorlar. Bakalım sonuçta ipi göğüsleyen minimum enerjiyle maksimum seviyede güç ve maksimum seviyede hizmet üretebilecek mi araçları? Bunu hep birlikte göreceğiz diyelim. Takımı da tebrik edip sözü tekrar sana bırakalım Mustafa Ustanal.
Su bu tetra gel.